Özellikle gençler başlığını taşıyan projelerle çalışmalar çok ama çok kıymetli. Bunlar bizim geleceğimiz. Büyükşehir Belediyesi tarafından Yeni Bağlar Mahallesi'ne kazandırılan Gençlik ve Spor Merkezi hizmeti açıldı. Bunlar bizim geleceğimiz. Vazifeleri gerçekten önemli değil. Onların iyi yetişebilebilmesi, onların hayata güzel hazırlanması bizim için çok değerli, kıymetli. Gençlik merkezleri ve millet kurantanlarında gençlerimiz ders çalışabiliyor, ücretsiz internet imkanı buluyor, kütüphane hizmetlerinden kolayca yararlanıyor. İnşallah temelimiz o ki, gençlik merkezlerinde vakitlerini geçiren, spor tesislerinde sporla, spor ahlakıyla yetişen, Annesine, babasına, atasına saygılı. Küçüklerini seven, vatanına, bayrağına, devletine, dinine, diyanetine saygıda kusur etmeyen nesiller yetişsin istiyorum. Bizim böyle bir derdimiz var. İşte onu da tamamlayacak projelerden bir tanesi. Hayırlı uğurlu olsun.